Gezdiriyorum. Gün bir. Gün bir değil aslında. Ama video olarak gün bir. Oh evet arkadaşlar. Timurcuğum. Elim şöyle kameraya geliyor Timurcuk. Şöyle şimdi bir gezeceğim şimdi. Geçen üç mahalle ötesine gittim. Timur dur. İşte kaybolursa. Ama ev kedisi. Şöyle dışarı yani tanıtıyorum. Ya burada köpekler çok var ama bizim burada yok yani. Ama akşamları falan geliyor. Yani. Oh. Timur olduğunu kanıtlayayım. Nasıl kanıtlayabilirim? Timur! Bak Timur deyince bakıyor arkadaşlar. Normalde öbür kediler Timur deyince bakmaz yani. Yani Timur. Onun adı Timur değil zaten. Başka kedi olsa. Ve Timur'u hiç kimseye vermeyiz. Yani. Verirsek zaten haber verelim. Belki hasta olursa, bir şey olursa falan veririz. Ya da bir yere gideceğimiz zaman veririz. Ay bu kadar konuştum hadi. Gel geçsek. Kanala abone olmayı, olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha, ben diyorum. Ay ay. Ne oldu? Şey bırakmamı istiyor. Bekle bırakacağım şurada. Tamam. Bırak diyor bırak. Şimdi kaçarsan. Eve gitmek istiyor. Eve birazdan biraz. Hiç dışarı gitmeyi sevmez. Şimdi atlayacağım mı? Ne yapacağım? Ay ne oldu? Ne bakalım atlayacağım mı? Atlayacağım bir yere mi atlayacaksın? Hadi Timur. Timur ne yapacaksın hadi? Ne yapıyorsun Timur? Gel sen gezdireceğim. Şurada ama dışarı düşünmüyorum. Şimdi kaçar. Kaçarsa daha kötü olur ama. Değil mi? Hiç buradan bir yere gitmiyor da. Gitse yani. Hiç dışarı getirmem. Eve mi gideceksin? Binaya gitmek istiyorum. Sonra emzirmeme gerek yok. Kaçmaz. Kapıyı açmamı istiyordur. Kapıyı açayım. Biz binada gideriz. Ah, oraya gidersen alamayız. Orada iki kişiler şu an e, tatilde. Gel bakayım. Oh, hadi. Bakalım nereye gidecek? Yeme yeme. Ama bilmiyoruz tamam. Şuraya git hadi. Git hadi hadi hadi. Bakalım eve gidebilecek mi?
Size söyledi. Videoya bakalım bulabilecek mi? Beni, beni izliyor. Gel gel gel. Ha, bana bakıyor. Tamam. Ha, bana bakıyor. Ben nereye gidersem oraya geliyor. Değil mi? Ama şimdi gelmiyor. Şimdi bir yerlere sanıyor. Şöyle tamam zaten. Oh, tamam. Dur dur. Öf, camı aç, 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 aç. Oh, gel. Hadi yürü bakayım. Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Hadi. Yürü yürü. Kız yürüsene. Çocuğum yürü. Hadi. Oğlum hadi yürü. Timur. Timur yürüsene buraya gel gel. Bak ben gidiyorum. Bak gidiyorum sana gel. Timur. Timur. Timur gelsene. Gel. Gidiyor şimdi. Atlayacak. Ay, atlama. Atlayacaktı ya kız. Koş. Yürüsene. Kız yürü yürü. Çocuğum yürü. Evladım yürü. Bizim bizim kadar eskiden hep bizim kadar giderdi. İlk geldiğinde. Kızım, kızım. Şu bak şura, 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 şuradan git. Oradan değil. Şuradan, şuradan. Ya yeter. Gel. Gel, gel. Orada değil. Ay. İçine, geçen bebek arabasının içine girdi. Şurada bebek arabası vardı. Ay. Hadi. Hadi yürü. Hadi. Kızım yürü yürü. Yürü beni bildiklerden. Hayır. Gel gel. Oh. Şuradan yürü. Hadi. Bakalım eve gidebilecek mi? Gidemiyor. Hadi. Şimdi hadi. Hadi bak şöyle. Şöyle hadi. Hadi. Hadi yürü. Oh. Yürü hadi yürü yürü yürü. Hadi eve götürüyorum ben. Bye bye arkadaşlar. Hadi eve gitsin be. Hadi, hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.